Bugün dedik kendimize arkadaşlarla birlikte Miyalan şelalesine gidelim. Karpuzlar alındı, Siverek ekmek alındı, yolumuza devam ediyoruz. Toros'tur baba. Miyalan şelalesi Siverek'e yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta. Diğer ismi Yaban Ardı'ymış. Yaklaşık yarım saat sonra Miyalan şelalesine vardık. Ama tepesine vardık ha. Çünkü bundan sonrası tabana kuvvet, aşağı doğru gideceğiz. Herkes bir şeyler taşıdı. Sanki bana fazla yüklenmişler. Neyse olsun lo. Gerçi beterin beteri var. Ali abiye de çuval yüklemişler. <laughs> Miyalan şelalesine ailece gelmenizi tavsiye etmiyorum. Yani gelebilirsiniz ama çoluk çocuk falan getirmeyin. Vallahi zorlanırsınız. Aşağı inerken yorulduk. Arkadaşlar mola verdi. Hadi hadi durmak yok, yola devam. Dere görünmeye başladı. Şelale buraya çok yakın galiba. Vay, vallahi burası çok serin yav. Her taraf buz gibi. Biz yukarıda neredeyse pişiyorduk vallahi. Aha, işte şelale. Miyalan şelalesi. Vallahi Ali abi yoruldu ha, o da seviniyor. Şuradaki ağaçlara bakar mısınız? Kökleri taşlara yapışmış ha. Geldik hemen şelaleye. Şöyle güzelce bir videosunu çekeyim dedim. Bizden önce de birkaç kişi gelmiş. Onlar da kendine keyif ediyor. Benim kuytu bir yere çıkmam lazım. Sanırım yukarıya, tam tepeye çıkmam lazım. Çıktım çıkmasına da buradan inmesi çok zor. Zaten çıkarken yuvarlanmıştım. Bir dalı tutmuştum, dal kırıldı. Allah'tan büyük ağaca hemen sarılmıştım. Bayağı çıktım yukarı, sanırım kayboldum. Birkaç yanlış yoldan sonra nihayet arkadaşların yanına geldim. Can kurtaran Ali abi kendine yukarıdan atlıyor vallahi. Yan taraftaki arkadaşlardan bir tane aslan kendine bir av almış ve avıyla oynuyor. Yani karpuzunu suya koymuş oynuyor lo. Ela valla ben de dedim kendime biraz serinleyeyim. Herkes kendine yukarıya çıkıp atlıyor. Ama ben korktum. La valla dedim ben atlayamam. Ali abi ikinci atlayışını atladı bile. Bir de şelalenin altında kendilerini ıslattılar. Bu arkadaşlar havuzumuzun can kurtaranları. Bugün pazartesi. Bütün arkadaşlar izinli. Hadi bakalım hep beraber şelaleye geldik. Ben ve İbrahim bir cesaretle karşıya çıktık. Ama tam tepeye çıkamadık. Korktuk atlamaktan. E neyse lo, amaç serinlemek değildi. Bakın ne güzel serin serin olduk. Bir arkadaş da böyle bir yöntem bulmuş boğulmaya karşı. Doğal can simidi. Hemen yan tarafta kızıl renkte bir şeyler vardı. Kan gibi ya. Allah Allah. Yan taraftaki gruptan bir arkadaş kendine yukarı çıkıp atlamak istiyor. E atladı zaten, bana nesi. Diğer bir arkadaş tamamen yukarı, tam tepeye çıktı. La vallahi çok tehlikeli. İnşallah atlamaz oradan. Kendisi de tehlikeli olduğunu anladı herhalde, bir tık aşağı indi. Ben birkaç defa kendisini uyardım. Sakın atlama, tehlikelidir dedim. E la vallahi adam kimseyi dinlemedi. Hop diye atladı. Başcan kurtaran Ali abi bize yemek pişiriyor. Zalimin eli lezzetlidir ha. Bu görüntüler olmasaydı daha iyiydi ama neyse. Gelen giden sağa sola çöp bırakmış gitmiş. Yılan bile çöpünü bırakıp gitmiş burada. Ne diyelim? Çevre düşmanları diyelim, ne diyelim. Bu arada yemeğimiz pişiyor ha. Ne kadar da güzel görüntü. Aslanlar avlarıyla oynamaya devam ediyorlar. Yani karpuzlarıyla. Kendimize temiz bir yer bulup masamızı sandalyemizi kurduk. İki tane sandalyemiz eksikti ama onu da taşlarla hallettik.
Ve nihayet yemeğimiz pişti. Arkadaş getiriyor. Ali abi son olarak biber ve soğanları pişiriyor. Tayfun kardeş de bize çay yaptı. Ve artık her şey tamam. Bir tek şey eksik. Midemize oturması. Elavala canımız çok acıkmıştı. Hemen yemeğe başladık. Bu arada kolamız da yerli ha. Boykot listesindekini almadık. Yemekten sonra bir güzel de çayımızı içtik. Neyse burası sanayi değil. Kendime doya doya çay içebilirim. Söylentilere göre burada altın varmış. Baş can kurtaranımız arkeolog Ali abi hemen işe koyuldu ve altın aramaya başladı. Biz de heyecanla bekliyoruz ve nihayet bir tane buldu. Beyaz bir taş.
Altın.
Lo mesela yani ha. Valla siz de burada altın var diye gelmeyin sakın ha. Bir aslan avını yemeden önce onunla oyun oynar. Bu aslanlar da sabahtan beri bu karpuzla oynuyor. Bizim arkadaşlar da son defa kendilerine atlıyorlar. Bu arada biz de karpuzumuzla oyun oynamadan kendimize yemeye çalışıyoruz. Yan taraftaki gençler avlarıyla, pardon karpuzlarıyla oynamaya devam ediyorlar. Dediğim gibi bir aslan avını yemeden önce onunla önce oyun oynar. Ve nihayet arkadaşlar kendilerine karpuzlarını kesmeye başladılar. Ve maalesef avları onlarla oyun oynadı. Baksanıza kelek çıktı. İyi ki bizde biraz fazla karpuz kalmıştı. Arkadaşlara hediye ettik. Buyurun afiyet olsun lo. Bu arada avcımız hala neye uğradığını şaşırmış. Ve artık dönüş vakti. Saat geç oldu. Sağa sola attığımız bütün çöpleri topladık. Eşyalarımızı yan yana getirdik ve artık yolculuk vakti. Herkesin aklında bir tane soru var. O tepeyi nasıl çıkacağız? Her ne kadar zor olsa da bu yolu mutlaka çıkmamız lazım. Baştan da belirttiğim gibi eğer gelecekseniz çoluk çocuk sakın gelmeyin. Burası size göre değil. Baksanıza soluk soluğa kaldık. Ara vermek zorunda kaldık tabii. Ama büyük olarak gelebilirsiniz arkadaşlarınızla falan yani. Neyse nihayet tam tepeye çıktık. Ama hepimizin de heliki çıktı yani. Baya yorulduk. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahahola.